Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın birinci bölümünü oynuyoruz. Bu bölümde kendimize ev yapacağız. Taş elevatlar falan yapacağız. İşte böyle bir şeyler yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Bu ağaç bitti. Şimdi arkadaşlar, o mızrakçı var ama karşı çok güzel ya. Şimdilik ev yapmak için bu akşam aslında şey, ben en iyisi bir kürek yapayım ya. Böyle olmaz. Crafting'e koyuyoruz. Çubuğu şöyle yapıyoruz. İki tane yapalım. Sonra nasıl yapıyorduk? Şöyle miydi? Yok, bu kılıçtı. Şöyle bir kürek yapalım. Bu akşama evimiz olursa diğer akşam oraya gideriz. Şöyle shift basarak alalım şu kürekleri, taş şeyleri. Bu arada bölümün devamını isterseniz kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar günde iki, iki, bir video ya da iki güne bir video atacağım. Yani ona göre hesaplarsınız. Oyun niye ben kasıyor? on yedi F P S alıyorum şu an ya. Cık. Eller yüz yüz elli F P S alır, ben on beş F P S'te video çekerim. <laughs> Neyse, buraya bir ev yaparız. Şu çiçeği de ne yapayım ki ben ya? Neyse, bir yere koyarız evin önüne. Süs olarak, dekor olarak. Ya da ben niye bir şeyin içine ev yapmıyorum ki?
Karşıya gideceğim. Ölsem de gideceğim, ölmesem de. Evet, geçtik. Burada lav varmış. Hayvan var mı? Var gibi. Var. O maden de var. Tamam, oraya yerleşeyim. Bir dakika arkadaşlar. Telefon. Evet arkadaşlar, sorun düzeldi. Şimdi evimizi yapmaya başlayabiliriz. Yani başladım ama. Evet arkadaşlar, şimdi madene ineceğiz. Taş falan toplayacağız. Tahta kazma alalım. Tahta balta yapmıyorum çünkü zaten taş topladıktan sonra ta tahta balta işlevini kaybedecek. Of. Seninle hiç uğraşamam. Öl orada. Şuradan ben biraz taş toplayayım. Evet arkadaşlar, madene geldik. Yani maden derken taş toplamaya. Taşımızı topladıktan sonra gideceğiz. Fırın falan yapacağız. Arkadaşlar, evimiz için meşale ihtiyacımız var. Kömür bulam. Kömür bulamadığımıza göre odundan yapacağız. Odunu eriterek odun kömüründen yapacağız. Hayvanlar. Gel gel kaç. İki et. O inek. Ölmek için resmen evimin dibine kadar gelmiş. <laughs> Şimdi bir fırın yapalım. Fırın yapalım. Yaptık. Onu şunun yerine alalım. Shift basarak şunun üstüne koyalım. Şimdi bunu, aa, ben bunu bir tane yeter. Bir tane. Ya da dur lan, zekilik yapacağım şimdi. Arkadaşlar bunu siz de deneyebilirsiniz. Odun kömürünü alıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Böylece daha çok odun kömürü yapabiliriz. Çok mantıklı. Bunlar pişsin, geliyorum. Arkadaşlar ilk meşalelerimizi yaptık. Ne yapıyorsun lan cücük? Cücük. Şöyle evimizin etrafına koyalım. Canavar spamlanmasın. İki tane de evimin içine koyacağım. Hatta bu fazla. Keşke yerim olsa şuradaki ata bine, binerdim. Keşke. Oo, dokuz tane etim olmuş. Bunları bir pişirelim. Şimdi benim bir yatak yapmam lazım. Koyun. Heh. O iki tane hem de. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hayvan katlediyorum biliyorum ama zorundayım. Sadece bir tane koyuna ihtiyacımız var. Sonra yatak yapıp uyuyabiliriz.
Oo, madene bak. Burada demir falan da var. Tam diğer gün buraya geleceğiz. İşte aradığımız koyun orada. Ar- hayvanları öldürmek içimden gelmiyor ama zorundayız. Yani şu anlık. Şimdi pişmiş etleri koyarım. Şimdi yatağı nasıl yapıyorduk ki? Şuradan bakayım. Ha, böyle mi? İyi, tamam, yaptık bir tane yatak. Şimdi bunu nasıl koyayım? Şş, nasıl koysam ki? Şöyle koy şimdilik. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugünkü amacımıza ulaştık. Evimizi, tahta, taştan eşyalarımızı yaptık. Bir sonraki bölümde hoşça kalın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.